Dünya tarih sahnesine milattan önce bin yüzlü yıllarda çıkan Türkler nasıl Müslüman oldu? İnsan ruh ve beden unsurlarından oluşan bir terkiptir. İnsanın ruh yapısının en belirgin özelliklerinden birisi de bir varlığa inanmaktır. Bu bazen monoteizm bağlamında semavi, yüce bir tanrıya, bazen de politeizm şeklinde pek çok tanrıya inanç şeklinde tezahür etmiştir. Yeryüzünde günümüze kadar inanma ihtiyacına bir şekilde ilgi duymamış bir topluluk bulunmamaktadır. Türklerin de İslamiyet öncesinde şamanizm kültürüne bağlı olarak gök tanrı ile Budizm, Maniheizm, Hristiyanlık ve Musevilik gibi muhtelif dinlere inandığı ve bazı Türk topluluklarının bu inançlarını günümüze kadar sürdürdükleri görülmektedir. Peki Türkler İslamiyet'te nasıl tanıştı? Türkler nasıl Müslüman oldu sorusunun cevabı adına yüzlerce kitap yazıldı, binlerce insan yıllardır konuştu ama hala net bir cevap bulunamadı. Bir taraf Türkler zorla Müslüman yapıldı, Türkler katliamlarla Müslüman yapıldı derken, bir tarafta Türklerin İslam'ın neferleri olması zaten kaderlerinde vardı ve gök tanrı inancı ile İslamiyet özdeşleştirildi demektedir. Her iki görüşü de savunanlar kendilerince bazı dayanaklar bulup onların üzerinden tezlerini sağlamlaştırmaya çalışıyorlar. Şöyle ki, İslamiyet'e Türkler kendi istekleriyle topluca geçti diyenler, Türklerin Çin ile yıllarca süren savaşlarında Müslüman Araplardan aldığı desteklerin Türklerin İslamiyet'e geçmelerindeki sebeplerden birisi olarak görülüyor. Özellikle Talas Savaşı'nı Türklerin İslamiyet'i tanıması sebebiyle çok önemli bir yere koyarlar. Abbasilerin Çin ile yaptığı savaşta yer alan Karlukların İslamiyet'e yaklaştıkları belirtiliyor. Türklerin zorla Müslüman olduğunu savunan tarafın Muaviye dışında en çok ateş püskürdüğü Emevilerin Horasan valisi Kuteybe, Tolkan katliamı olarak bilinen Talukan kentinde kırk bin Türk'ün katili olmakla suçlanır. Araplar ile Türkler arasından altı yüz yetmişten yedi yüz kırk yılına kadar sürecek yoğun çatışmalar ve savaşlar mercek altına alındığında karşımıza yağmalanan Türk kentleri çıkıyor. Bu zulümler, ölümler gerçektir ancak diğer tarafı savunanlar her savaşta bu tarz zulümlerin olabileceğini, bunları Türklerin İslamiyet'e çekilmek için olmadığını savunurlar. Zira Emevi halifelerinin sekizincisi olan ve İslam tarihi kaynaklarında ikinci Ömer veya beşinci Adil halife olarak zikredilen Ömer bin Abdülaziz, Horasan valisi Cerrah'a Müslüman olanların cizye vergisinden muaf tutulmalarını emretmiş, valinin Müslüman olduğunu söyleyenlerin sünnet olmadıklarını ve camiye sadece vergiden kurtulmak için geldiklerini bildirmesiyle ona Allah'ın elçisi insanları sünnet etmek için değil, dine davet etmek için gönderilmiştir diyerek haksız vergiden men etmiştir. Son söz olarak başta belirttiğimiz gibi iki tarafta net haklıdır veya net haksızdır diyemeyiz ama Türkler neden Müslüman oldu sorusunun bir cevabı yoktur. Zaten soru da saçmadır. Nasıl Müslüman oldular sorusunun cevabı da aynen belirttiğimiz gibi özetle zorla, faydacılıkla, dönemin koşullarıyla, inançların benzerliğiyle olmuştur. Nitekim pek çok dönemde Türk ile Müslüman kelimeleri birbirinin yerine kullanılır, bununla birlikte Türklerin İslamiyet'i kabulü ve sonrasında teşekkül eden Türk İslam devletlerinin tarihte oynadıkları roller, İslam dünyası ve Hristiyan Batı açısından dünya tarihinin en önemli olaylarından biri olarak kabul edilmektedir. İsmail Hami Danışment de eğer Oğuz Türkleri İslamiyet'ten önce veya Müslüman olmadan Batı'ya gelmiş olsalardı, daha önceki Türk kitleleri gibi Hristiyanlaşıp yok olacaklardı. Oğuz Türkleri İslamiyet'i kabul etmekle hem siyasi hakimiyeti ellerinde bulundurdular hem de milli kimliklerini korudular. İslamiyet bugünkü varlığını hangi derecede zahiri planda Türklere borçluysa, Türkler de milli varlıklarını İslam'a borçludur diyerek İslamiyet'in Türklerin kültürel kimliklerini muhafaza etmelerine yardımcı olduğunu belirtmiştir. Zaten Asya'nın büyük bir kısmına ve Afrika'ya yayılan İslamiyet'in Asya'nın en kadim topluluklarının başında gelen Türkleri etkilememesi düşünülemezdi.